Bizim oğlanı rahatına bak bir de dön babasının haline bak Bizi diploma kurtaracak sen hala feşten kızlara bak Kartını koymuş çantasına vaksını sürmüş kafasına Hiçbir türlü gideri yok ama belli ki çekmemiş hiç babasına Aldı güya kankasını içiyor vay çaklıt mokkasını Dönüp bakma adisyona eve gel tat babanın sopmasını Hadi sen bana vurdun Diplomam kimin umrunda? Alan yatıyor aha orada. Atanamayanlar burgerda. Yavaş vur zeki amca. İnan ki herkes bu durumda. Ah derslerimiz uyuşsa verirdik yaz okulunda. Ay ben de Kredisinin de notumda günlerim metrobusta geçiyor bak benim usta üst geçidinin üstünden üstüme düştüm küstüm ben